Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün pastamla biraz uyumlu olmak istedim. Özel pasta hazırladım. Birazdan pastamızı da hediye olarak götüreceğiz. Geçen hafta bizim abimin daha doğrusu nişanı olmuştu. Bizde adettendir, nişanda bohçalar götürülür ya da nişandan sonra. Biz de nişan geçsin rahat bir kafayla götürürüz bohçalarımızı. Hem gelinimizle hem ailesiyle daha uzun uzun oturup sohbet ederiz diye. Bu şekilde birkaç gün sonraya erteledik gitmeyi. İşte şimdi gideceğiz. Bu akşam ayarladık. Annem de böyle bir pasta yapmamı istedi, rica etti. Ben de tamam dedim, yaparım. Memnuniyetle hazırladım. Seve seve hazırladım. Bu şekilde pembe yaptım. Tam bir gelin pastası, prenses pastası gibi oldu. Çok beğendim ben. O yetmezmiş gibi bir de kıyafetimi de pastaya göre ayarladım. Pembe pembe. İşte bohçalarımızdan biraz bahsetmek istedim size. Bizde burada adette bazen bazı kişiler yani bohçaları nişandan hemen sonra almıyor. Bazıları düğüne yakın alışverişini yapıp direktmen gelin evine götürüyor. Bazıları da nişan günü ya da nişandan bir hafta sonra falan, yani herkesin kendi durumuna göre, kendi bütçesine, kendi kesin bir şey yok. İşte ben hazırım. Eşimi bekliyorum. Eşim gelsin, çocuklar da hazır. Babamgile gideceğiz. Oradan da gelin evine gidip bakalım gelinimiz nasıl ikramlar hazırlamış. O da bildiği için, önceden kararlaştırdığımız için o da bazı şeyler hazırladı. Akşam da kısa kısa vloglar çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bohçaları da hani daha detaylı çekemem ama üstten üstten çekmeye çalışacağım sizler için. Şimdilik bu kadar. Bu arada pastamı nasıl buldunuz? Ben çok beğenerek yaptım. Çok içime sindi ama bir de sizin yorumunuzu merak ediyorum açıkçası. Ben kolay kolay kendi yaptığım şeyi beğenmem. Başkalarının yorumu da etkiler açıkçası beni. Hani beğenip beğenilmemesi benim için önemli. Malum hani sipariş üzerine hazırladığım için beğenilmesi tabii ki de benim için çok önemli oluyor. Bir de size şöyle yakından göstermek istiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz.
Şöyle. Güzel. İçi bol meyveli. İsteğe bağlı gerçi. İsteyen meyveli istiyor. Bazıları ekşi meyveli özellikle istiyor. Bazıları sade çikolatalı istiyor. İsteğe bağlı hazırlıyorum özel siparişler olduğu için. Bu şekilde.
Biz yola çıktık. İnşallah sağ salim pastayı yetiştiririz. Hadi bakalım. Evet, gecemiz başlıyor. Gelin evine geldik. Eşyalarımızı, çeyizlik, çeyiz sandıklarımızı sırasıyla gelinimize veriyoruz. Video uğruna. Bir işimiz 10 iş oluyor ama olsun değiyor. Sonradan videoları izlemek keyif veriyor. Dikkat ederseniz gelinimiz burada mavili, lacivertli bir takım giymiş. Ve burada pastası için kombin değiştiren gelin, işte bu gelin diyebilirim size. Pastayı görünce neden bana söylemedin, ben de ona göre giyinirdim falan dedi. Ben dedim hani sürpriz yapmak istedim, çok geç değil, hemen gidip üzerini değiştirip gelebilirsin. O da hiç erinmeden gidip değiştirdi geldi. Videolara devam. Neyse, çeyizliklere dönelim. Burada hazır havlularımız var. Kendi annemin işlettiği el emeği, göz nuru eşarplarımız var. Hepsi iğne oyası, tığ oyası, lif setlerimiz var. Özellikle bizde valiz içinde, gelin bohçasında olmazsa olmaz batiklerimiz var. Bornoz seti, mutfak havlu seti, battaniye, bohça.
Çarşaf seti, pike seti, normal banyo seti, yemek takımı, çay seti. Bunlar hepsi damadın ailesine kalmış. Belli başlı bir kesin illaki bunlar alınacak değil ama alınırsa tabii ki güzel olur. Burada nişanda giydiği abiye var. Ayrıyeten alınan kıyafet, ayakkabısı, çantası falan. Bu nişanda giydiği abiyeyi de özellikle ben istedim koymasını sizlere göstermek için. Burada da çeyiz sandıklarımız, sandık setlerimiz var. Bu model seçti gelinimiz. Bu şekilde yanında tarak seti, tencere seti, normal dolma tencereleri deniyor bizde. Her evde, her yeni gelin evinde olmazsa olmaz. Bir de böyle birkaç çift ev halı terliği. Valiz içimiz bu şekilde oldu. Bizde valiz içi derler. Tabii ki daha fazlası da var bunun. Daha azı da var. Herkes gönlünden nasıl isterse o şekilde yapıyor. Annem seve seve uzun emeklerle hazırladı bu çeyizlikleri. İnşallah gelinimiz beğenmiştir. Neyse. Çeyiz, fotoğraf, video faslı bittiğine göre artık ikramlıklara geçebiliriz. Pasta o kadar fotoğraf çekildi ki artık sıcaktan yeter artık demeye başladı. O yüzden biz de erimeden, bozulmadan hemen ikram edelim istedik. Bu şekilde ben pastayı yaptım getirdim zaten. Gelinimiz de ayrıyeten fındıklı kurabiye, şekerpare ve kadayıflı sütlü tatlı hazırlamış. Onlar da ayrıyeten çok lezzetliydi gerçekten.
Dillere destan, dağlara ferman, bir aşkın kapı duvar tanımaya. Dillere destan, dağlara ferman.
Bir de size geçen hafta olmuş olan nişanımızdan birkaç kare göstermek istiyorum. Burada özellikle tepsiyi tutan Baldız Hanım'a dikkat etmenizi istiyorum.
Çok tatlı olmamış mı Baldız Hanım? Makas kesmez denildiğinde genelde sinirlenirler büyükler tuttuğu zaman. Ama Ravza'ya kimse sinirlenmedi. Seve seve ikramda bulundu. O da çok mutlu oldu. Güzel oldu. Değişik oldu. Burada nişanımız bitti. Misafirler dağıldı. Artık tuzlu kahve faslı geldi. Gelinimiz özellikle kahveye bal ekledi. Suyuna da tuz ve lokumlarına tuzlu su ekledi. Şaşırtmak açısından. Tabi burada her şey güzel. Damat bey başına geleceklerden habersiz. Artık tuzlu lokumda damat bey firar etti. Benden bu kadar dedi ve bıraktı. Evet arkadaşlar, bu vlogum da bu şekilde oldu. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.